Merhaba arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyim. Değerli dostlar, dün 11 tane karşılaşmamız vardı. Tam 9 tanesini bildik. Ve kuponumuz da tuttu arkadaşlar. Oynayanları tebrik ederim. Bugün toplamda 6 tane karşılaşma var. Yine güzel karşılaşmalar var. İnşallah bugün de tuttururuz. NBA'de şu ara iyi gidiyoruz arkadaşlar. Fena gitmiyoruz. Arkadaşlar sabaha kadar maç izledim gerçekten. Özellikle Atlanta Boston karşılaşması 3. çeyreğin sonuna kadar nefesleri kesti. 3. çeyreğin sonunda 4. çeyrekte Trae Young'ın oyuna girmesiyle tekrardan Atlanta'ya döndü ibre. Kaiserslautern Hallescher karşılaşması da 1-0 önde gidiyor. Hallescher iyi başlamıştı. Biz Kaiserslautern kazanır demiştik. Kaiserslautern 1-0 önde, inşallah böyle biter arkadaşlar. Şimdi günün bana göre en büyük sürprizi Orlando Detroit karşılaşması. Orlando'ya zaten düşük oran açmalarından bir bokluk olduğu belliydi. Yani Detroit'in ben arkadaşlar maçı kazanabileceğini düşünüyordum açıkçası. Yanıldığımız karşılaşmalardan bir tanesi bu. Hani handikapta kalır dedik. 8 sayı fark yemez dedik. Diğer karşılaşmada Phoenix Minnesota, aslında bu karşılaşmada yanılmadım. Phoenix'in ben kazanacağını zaten biliyordum ama yani oranı düşüktü. Yüksek orana gitmek istedim. O yüzden yoksa 11'de 10 diyebiliriz arkadaşlar. Benim açıkçası tek yanıldığım karşılaşma Orlando Detroit'tir. Burada basketbol bilgisini konuşturarak söylenmiş. Yani bu şu maç tahmini zor olan maç hangisiydi derseniz mesela San Antonio Chicago karşılaşmasıydı. Burada San Antonio'nun kazanacağını herkes söyleyemez arkadaşlar. Dün San Antonio'dan yana tavrımızı belirledik. Oklahoma Indiana karşılaşmasıyla alakalı da mesela ben hem Indiana'nın kazanacağını da düşünüyordum ama daha garantisi vardı arkadaşlar. İlk yarı 113.5 açmışlardı. İlk yarı 113.5'tan alt dedik. 105 sayı oldu. Bu da gayet güzel bir tahmindi. Zaten kuponumuzda New Orleans Denver karşılaşması vardı. Denver'ın kontrolünde geçen bir karşılaşmaydı. Denver istediği gibi skoru ayarladı ve New Orleans'ı yenmeyi başardı. New Orleans'ta Brandon Ingram yoktu arkadaşlar. Önemli bir eksiklikti. Onun dışında kuponumuzda Atlanta Boston karşılaşması vardı. Dediğim gibi arkadaşlar yani dün biraz Atlanta'nın şansı da vardı açıkçası. 16 sayıdaydı fark. İlk yarı 2. 3. çeyrek başladığında bir ara 16'ya çıkmıştı fark. Boston oradan geri döndü. 3 sayı farka kadar indirdi. Hatta bir ara beraberliği bile sağlayabiliyordu. Belki sağlamıştır, hatırlamıyorum. Çünkü sabaha kadar oturdum. Kafam şu an doğru basmıyor.
Atlanta Boston'ı zor bela yendi arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyeyim. Yani ibre dönebilirdi. Boston bir öne geçseydi arkadaşlar maçı kopartabilirdi. Ama neyse ki şans yanımızdaydı. Atlanta maçı kopardı. Yani maçın kırılma anları vardı arkadaşlar. Bakmayın fark 16 sayı gibi görünse de hani maçı Boston'da kazanabilirdi. Gerçekten kırılma anları vardı. O kırılma anlarında ayakta kalan takım Atlanta oldu. Denver karşılaşmasında da abi Jokic çok kötü oynadı ya. Hani neredeyse takımın el freniydi Jokic dün. Ama buna rağmen Denver maçı kazanmayı başardı. Bunun dışında Charlotte Lakers'ı yendi. Biz Charlotte'ın kazanacağını söyledik. Yine Portland Houston'ı yendi. Portland'ın kazanacağını söyledik. Memphis Utah'ı yendi. Memphis'in kazanacağını söyledik. Miami Clippers karşısında Clippers'ın 10 sayı fark yemeyeceğini söyledik arkadaşlar. Clippers handikapta kalmayı başardı. 7 sayı farkla bitti. New Orleans Denver, Denver kazanır dedik. Oklahoma Indiana ilk yarı 113.5'tan alt dedik. Tuttu. San Antonio maç sonucu 1 dedik. Tuttu. Milwaukee New York karşısında 7 sayı farkla mı ne alır dedik. Bu da geldi. Yani Phoenix Minnesota'yı ben saymıyorum arkadaşlar. Çünkü Phoenix'in kazanacağını burada dünyada bilmeyen yoktur herhalde. Biz yüksek orana gitmek tercihinde bulunduk. Yoksa Phoenix'i maç sonucu 1 derdik yani. Tek burada yanıldığım karşılaşma Orlando Detroit'tir. O da beni şok etti gerçekten. Neyse gelelim bugünün karşılaşmalarına. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip emeğe saygı açısından bir like atarsanız sevinirim. Atmazsanız canınız sağ olsun. Bugünün karşılaşmalarına gelelim. İlk karşılaşmam Philadelphia Sacramento karşılaşması olacak. Şimdi bu karşılaşmayı niye ele aldık arkadaşlar? Philadelphia'ya bir bakalım. Sacramento'ya bir bakalım. Sakat oyuncular var mı? Joel Embiid, Tobias Harris, bunlarda herhangi bir problem var mı? Bir bunlara bakalım. En son Philadelphia Lakers'ı ezip geçmişti. Lakers'ın 100 sayı barajı aşamayacağını söylemiştim. Anthony Davis oynamasına rağmen Philadelphia Lakers'ı yenmeyi başarmıştı. Kadrolara baktık. Seth Curry önemli bir oyuncu ama şüpheli görünüyor. Çok önemli de değil açıkçası. Sacramento'ya karşı oynayacaklar. Sacramento'da da önemli bir eksiklik yok arkadaşlar. Şimdi bu iki takımın durumuna bir bakalım. Philadelphia, Sacramento. Philadelphia için önemli bir karşılaşma. Sacramento eline gelen tüm fırsatlar tepti arkadaşlar. Yani inanılmaz fırsatlar tepti. Philadelphia için önemli karşılaşma, 29 galibiyette. Arkalarında Charlotte bulunuyor. Charlotte dün Lakers'ı yendi. 28 galibiyette. Yani Philadelphia bir nefes almak isteyecektir arkadaşlar. Bugün Golden State'de Brooklyn'le oynayacak ki Brooklyn önüne geçme şansı var Philadelphia. Philadelphia kazanırsa Brooklyn de önüne geçecek. Sacramento'nun durumuna baktığımızda 18 galibiyette ve 50 maç oynadı. Portland dün kazandı. 49 maçta 21 galibiyet yaptı.
Yani açıkçası önünde New Orleans ve San Antonio gibi ekipler var. San Antonio'nun da arkadaşlar dün Chicago'yu yendi gördünüz. Eksik oyuncuları vardı. Onlar geri döndü San Antonio'ya. Ve yani Sacramento'nun bana göre şansı yok arkadaşlar. Ve aralarında oynanan son karşılaşmayı da Philadelphia 8 sayı farkla deplasmanda kazanmış oldu. Ondan önceki maç 129-105 şeklinde bitti. Philadelphia neler yaptı? Kendi evinde Lakers'ı ezdi mesela. New Orleans'ı arkadaşlar ezdi. Bakalım burada ne diyor? İkinci yarı başlamış herhalde. San Antonio'yu 6 sayı farkla deplasmanda yendi. Orlando'yu yendiler. Neyse, fazla detaya gerek yok. Philadelphia, Sacramento, Philadelphia, Joel Embiid, Tobias Harris gibi yıldızlarıyla arkadaşlar Sacramento'yu paramparça eder. Philadelphia'nın savunması da çok iyi. Ben 8 sayı farkla Philadelphia maçı kazanır diyorum. Tercihim 1.39 oranla budur. İkinci karşılaşmam arkadaşlar New Orleans Boston karşılaşması. Dün açıkçası Boston'ı beğendim arkadaşlar. Her ne kadar kaybetmiş olsa da 16 sayı geride. Yani Atlanta'nın biraz şansı vardı açıkçası. Ben maçı seyrettim. Yani maçı seyretmeyenler, skora bakanlar aldanabilir. Boston savunmaya başladığında çok iyi savunma yapabilen bir ekip. Ama normal itibariyle şöyle anlatayım. Yani Boston iyi bir takım değil. Kısalardan oluşan bir takım arkadaşlar. Yani New Orleans'ta da uzunlar var. Doğru. İlk karşılaşmayı Boston kazandı ama New Orleans'ta dün Denver'a karşı izledim. Açıkçası çok beğendiğimi söyleyemem. İki tane yıldızı dün oynamadı. Bugün de oynar mı oynamaz mı belli değil. Brandon Ingram ve Giannis arkadaşlar. Bu bir de Devonte Graham arkadaşlar. Bunun üçü önemli. Bakalım. Graham dün oynamış mıydı ya? Bir bakalım. Yani bu üçlü olmayınca zaten New Orleans'ın eli ayağı yok arkadaşlar. Hemen şuradan bir bakalım New Orleans. Evet, oynayanlar Josh Hart, Devonte Graham oynamış arkadaşlar. Bugün şüpheli görünüyor. Büyük ihtimal oynar diye düşünüyorum. Ve Boston'a bakalım. Boston yıldızların hepsi dün oynadı. Smart, Jaylen Brown, Josh Richardson, ondan sonra Jayson Tatum arkadaşlar. Bunların hepsi oynadı. Yani Boston'da önemli bir eksiklik yok. Herhangi bir eksiklik yok. Ve duruma baktığımızda New Orleans için de Boston için de önemli bir karşılaşma. Ve açıkçası yani New Orleans'ın normal şartlar altında Boston'a ters gelmesi lazım. Doğru ama yıldızları yok arkadaşlar. Çünkü Boston kısalardan oluşan bir takım. New Orleans da uzunlardan oluşan bir ekip.
48 maçta 18 galibiyeti var. Yani New Orleans'ın muhakkak kazanması gereken bir karşılaşma. Boston ise gördüğünüz üzere arkadaşlar 25 galibiyette. Yani ilk 6'yı zorlamak istiyor ama biraz zor görünüyor. Herhalde yerini korumak için uğraşacak. En altta da mesela Atlanta var. 48 maçta 23 galibiyetli. Yani 52 maç daha oynayıp 25 galibiyette taşıyabilir. O yüzden Boston için de çok önemli bir karşılaşma. Ben günün kazananı Boston olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Philadelphia Sacramento'ya da şu şekilde. Evet. Benim kuponum bu olacak arkadaşlar. New Orleans Boston maç sonucu 2. Philadelphia Sacramento. Philadelphia 8 sayı farkla kazanır. Maç sonucu 1 şeklinde. Ha, biraz oran az kaldı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dün de daha yüksek oranlı vermiştik. Önemli olan burada kuponu tutturmak. Ben diğer karşılaşmalarda yorumlayacağım size şimdi tek tek. Bu karşılaşmalardan neler olur, neler biter, ona bakacağız. Açıkçası Miami Washington, pardon. Memphis Washington maçından biraz çekindim. Çünkü ilk karşılaşmada Desmond Bane ve Morant olmasına rağmen Washington Memphis'i çok farklı yendi. Ha, Bane ile Morant çok uzun süre almadı ama 20 dakikanın üzerinde süreler aldılar. Buna rağmen Washington Memphis'i yendi. Açıkçası bu yüzden dün de Memphis'in maç oynamış olması ve aynı zamanda Memphis'in rahat bir konumda olması, Washington'ın ise acil galibiyete ihtiyacının olması nedeniyle arkadaşlar ben bundan dolayı bu maçtan biraz uzak durdum. Şimdi dün mesela bir önceki karşılaşmayı Washington kazandığı için Memphis'in ben Washington'la rövanşı alacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi hani normal şartlar altında Memphis bu performansıyla Washington'ı ezip geçmesi lazım. Bakalım neler olacak. Ben yine de maç sonucu bir tercihinde bulunacağım. Miami'de arkadaşlar Jimmy Butler, Tyler Herro, Tucker bunlar sahada olacak. Lowry şüpheli görünüyor. Toronto'da ise Fred VanVleet şüpheli görünüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kadrolara bakmadan ben buradan yani söylüyorum, isimleri söylüyorum. Kadroları biliyorum yani. Buradan kafadan sallamıyoruz. Anlatabildim mi? Hani kağıt üzerinde yaptığımız analizler bazen sahaya yansımıyor. Anladınız mı? Yani orada bizim bu işi bilmediğimiz anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle kafadan sallamıyoruz. Kadroları detaylı olarak biliyoruz. Yani bazen oluyor abi, girmiyor top. Mesela dün Charlotte Lakers karşılaşmasını izleyen var mıdır bilmiyorum. Biz sabaha kadar maç izliyoruz. Anlatabildim mi? Yani adam orada geliyor, 2 dakika videoyu izliyor. Sonra skora bakıyor, tutmamış diyor. Senin yaptığın işi bilmem ne yapayım diyor. Senin kuponuna bilmem ne yapayım diyor. Ya abi Mesela bugün Russell Westbrook'un son saniyede atmış olduğu üçlük girmiş olsa Charlotte maçı kaybetti. Biz Charlotte maçı kazanır demişiz. Charlotte 2 sayı farkla kazandı ama Lakers geriden çok iyi döndü ve Westbrook'un atmış olduğu üçlük girse arkadaşlar maçı Lakers kazanmıştı. Yani ne yaparsanız yapın. Biz kağıt üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir serbest atışla bile maçın rengi değişiyor. 7.5 handikapı geçemez diyoruz. Tam 8 sayıda bitiyor fark. Yani bu bizim başarısız olduğumuzu göstermez ki. Tam o aralıkta bitiyor yani. Buna bir şey yapamayız. Biz tahminciyiz arkadaşlar. Miami Toronto karşılaşması arkadaşlar. Toronto'yu yani Pascal Siakam geldi ama bir türlü istenilen performansta değil. Chicago'ya da kaybettiler. Yani Charlotte'ı yenmeyi başardılar. Evet, Washington'ı deplasmanda yendiler. Onun dışında Miami zaten burada da yenmişti. Dün maç oynaması biraz sıkıntı ama ben yine de Miami'nin ayakta kalacağını düşünüyorum. Miami Toronto'yu yener diyorum arkadaşlar. Dallas Indiana karşılaşması var. Dallas tabii ki maçı kazanmaya yakın. Tim Hardaway oynamayacak Dallas'ta. Luka Doncic ve Porzingis sahada olacak. Arkadaşlar ben açıkçası bu karşılaşmayla alakalı evet 219.5 demiş. Şu karşılaşma Dallas Indiana 219.5. Son dönemlerde Dallas'ın artan bir arkadaşlar savunma performansı var. Indiana'nın durumuna baktığımda bitmiş arkadaşlar. Indiana'nın bir iddiası yok. Dallas 28 galibiyette gayet iyi durumda. 5. sırada görünüyor. Yani bu karşılaşmayla alakalı ne olur derseniz şöyle son performanslara da bir bakalım. Evet. Son karşılaşmayı Indiana Dallas'a karşı kazanmış. 106-93 şeklinde. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Dallas'ın oynamış olduğu karşılaşmalara. En son Portland'da ezip geçtiler. Golden State'e burada farklı yenilince Dallas Portland'da patladı arkadaşlar. Memphis 91 sayıda kaldı. Bakın Memphis'i bile 91 sayıda tuttular. Phoenix 109 sayı atabildi. Toronto 98, Oklahoma 102 sayı atabildi. Yani ben açıkçası bu karşılaşmayla alakalı yine ben tabii ki Dallas maçı kazanacaktır ama 1-0-9 falan filan bunlara girmeyeceğim. Handikap'a da girmeyi çok istemiyorum. Çünkü Indiana'da dirençli bir takım. Ben tercihimi alttan yana kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Ben tercihimi 219.5 alttan yana kullanacağım. Bu maçta bu kadar sayı olacağını düşünmüyorum. Golden State Brooklyn karşılaşmasıyla alakalı tabii ki Andre Iguodala, Draymond Green olmayacak. Brooklyn'de ise Kevin Durant'ta problem var. Irving oynayacak arkadaşlar. Brooklyn için önemli bir karşılaşma. Durum artık kritikleşti Brooklyn'in. 29 galibiyettiler. Ve son durumuna da baktığımızda arkadaşlar Brooklyn son 3 karşılaşmasını kaybetti. Bunların ikisini kendi evinde, birini deplasmanda kaybetti. Golden State ise son 4 karşılaşmasını kazandı. Ben Irving'de oynayacak bir alt üst baremine bakalım. Yani Golden State ciddiye alırsa arkadaşlar maçı rahat kazanır diye düşünüyorum. Çünkü Brooklyn'in savunması iyi değil. Golden State'in savunması çok iyi. 233.5 açmışlar ya alt üst baremine. Bu kadar sayı olur mu dersiniz arkadaşlar? Ev sahibi 120.5, 116.5. Hani şeyin savunması çok iyi değil Brooklyn'in. Ama bunlara hiç girmeyelim arkadaşlar. Ben direkt maç sonucu 1'e yöneleceğim. Golden State Brooklyn'i buradan çıkarmaz. Tahminlerim bu yönde. Şunları da eklersek kaç oran oluyor? 1.34. Şunu da ekleyelim. Bunların arasından seçip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, 6.13 oran yapıyor. Memphis Washington maç sonucu 1. Miami Toronto maç sonucu 1. Dallas Indiana 219.5'tan alt. Golden State Brooklyn maç sonucu 1. New Orleans Boston maç sonucu 2. Philadelphia Sacramento, Philadelphia 8 sayı farkla kazanır. Kuponum da 2 maçtan oluşuyordu. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.